Işığını gördüm de bir bakayım dedim.
İyi yaptın abla. Sen bana bir şey mi söyleyeceksin?
Arabacı Duran söyledi. Teslim olanları mahkeme bugün serbest bırakmış. Gülali de onların içindedir diye düşündüm.
Öyledir herhalde. Ama beni görmeye gelmedi.
Sabredeceksin Gülhayat.
Abla ben bu eve, senin yanına, bu kasabaya, Halit'ten intikam almak için geldim. Çok şükür istediğim de oldu. Halit'in mahvoluşunu gördüm. Ama artık burada kalmak için bir nedenim yok benim.
Gitmek mi istiyorsun?
Evet.
Hayat çok kısa kızım. Gençlikse sabun köpüğü gibi. Bir bakmışsın sönüvermişsin. Onun için çok geç olmadan ne yapmak istiyorsan yap. Nereye gitmek istiyorsan git.
Ali beni tekrar kabul etse koşa koşa ona giderim ben. Her şeyi de geride bırakırım. Abla, Ali sence bana bir şans daha verir mi? Keşke Ali ile yeniden evlensek. Boy boy çocuklarımız olsa. Kazandığı kadar harcasak. Yeniden mutlu olsak. Abla ben bu hayattan çok bir şey istiyorum ha.
Yok be canım, yok, yok, yok. Güzel şeyler söylüyorsun. Ama böyle şeyler iki kişinin kararıyla olur. Ali ne düşünüyor onu bilmek lazım.